Ay maşallah maşallah. Haydi oğlum. Haydi koçum. Ay maşallah maşallah. Bu dananın da 45 gün önceki videosunu bir izleyeceğiz. Bakalım 45 gün içerisinde kaç kilo almış, hep beraber onu görmüş olacağız.
352.
Abdülkadir, bu hayvanımız 45 gün önce kaç kiloymuş?
Abi 45 gün önce bunu da tartmışız. Bu da 352 kilo gelmiş.
352'ymiş.
Evet.
453 kilo şu an. Eksi 352 dediğimizde 101 kilo almış.
Maşallah.
45 günde.
Evet. Günlerden
Bölü 45 dediğimizde 2.244 gram almış günlük.
Doğrudur abi.
Yani 45 gün her gün üzerine 2.244 gram koymuş.
2'nin üzerinde koyuyor abi.
Evet, bu hayvanımızın da 5 ay evvelki tartı videosuna bakacağız. Şimdiki tartı videosuyla kıyaslayıp arpa, rota yem ve samanla aylık kaç kilo almış hep beraber onu görmüş olacağız. İsterseniz 5 ay önceki besiye girdiği günkü tartı videosunu bir görelim. Şu anki kilosu 295 kilo. Yani bugün itibariyle 295 kilo. 5 ay evvel bu hayvanımız 295 kiloymuş. Şu anki kilosu 665 kilo. Eksi 295 kilo dediğimizde 370 kilo almış. Besiye girdiği günden bugüne 370 kilo almış. Bölü 5 dediğimizde aylık 74 kiloyla çalışmış. Bunu da bölü 30 dediğimizde günlük 2.466 gramla çalışmış. Besiye ilk girdiği zamanlar 3,5-4 kilo arpa yiyordu. Bunun 3-3,5 kilosu arpa filekeydi. Yarım kilosu mısır filekeydi. 700-800 gram rota yem yiyordu. Bakın günlük 700-800 gram rota yem yiyordu. 2-2,5 kilo da ot sap saman yiyordu.
Abi.
Şimdi bu hayvanımız 35 gün önce kaç kiloymuş?
660 kiloymuş abi.
660 kiloymuş. Bugünkü kilosu. Dur oğlum. Dur koçum.
Oh, oh.
Dur. Aa.
40 da istiyorsan 42'ye de çıkıyor.
742 kilo. 742 eksi 660 dedin. Doğru mu abi?
Doğru abi.
82 kilo almış bu. Bir önceki 81 herhalde. Bu 82 kilo almış. Bölü 35 dediğimizde 2.342 gram günlük canlı kilo artışı kazanmış.
Maşallah.
Bu da çok güzel kilo almış abi.
Maşallah. Aylığı ne kadara geliyor? Kaç kiloya geliyor abi?
Çarpı 30 dediğimizde 70 kilo.
30.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.